Aleykümselam muhtarım. Bir dakikanı alayım. Evet, Ramazan'a geldik.
Allah nasip etti, geldik.
Zahit Mahallesi'nin muhtarısın. İftar çadırlarımız kuruldu. Çadırımız kuruldu. Bir de Zafer Lokantası'nda var. Evet. Ne düşünüyorsun bu konuda? Ramazan'a girdik. Düşüncelerin ne?
Valla bundan büyük bir iyilik, bir güzellik olacağını düşünmüyorum. Hatta sade bunlar değil, ufak da olsa mahallelerimizde, mahalle odalarımızda da bu işi yapıyoruz.
Yapıyor muyuz?
Öğrencilerimize yapıyoruz. Evet, kardeşim.
Evet. Bak.
Yani bir öyle bir şey.
Aleykümselam.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Sağ olasın. Öyle bir şeyler de yapıyoruz.
Şimdi mahalle odalarımızda da bu şeyimiz var mı muhtarım bizim?
Yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Allah'ın izniyle.
Yani Bayburt tam bir kültür şehri diyoruz.
Demiş, Demiş nereli sen demiş diyeceğim Bayburtlusan diye sen şimdi öğrenirsen.
Kültürünü götürüyor.
Biz yala Bayburtluyuz kardeş biz.
Tamam. Aleykümselam. Evet sevgili izleyenlerim. Ramazan'ın ilk günü iftar çadırımız belediyemiz tarafından kuruldu. Zahit Mahallemizin muhtarını dinlediniz. Mahalle odalarında da şu an yemek veriliyormuş. Şöyle bir içeriği de bir gezelim. Şurayı bir açar mısın içeriye? İçeriği bir gezelim bakalım. Niye kilitlenmiş ki?
Emre Bey.
Evet, Zahit Mahallemizin muhtarı söyledi. Mahalle odalarımızda. Şu an Zafer Lokantası'nda 100 kişilik bir kontenjan var. Efendim.
100 kişilik değil mi abi?
Günlük 100 kişilik sandalye var. Buradan bunu duyurmak için ben şey yapıyorum. Güzel oldu. Bayburt'a yakışan. Evet, burada açmadı.
Buyurun Bahattin Bey.
Evet sevgili izleyenlerim, 1000 kişi diye söylendi. Kültür şehri Bayburt'ta da yakışan budur. Dediğimiz gibi mahalle odalarımızda da veriliyormuş muhtarım. Ben onu buradan tam net bilmediğim için veriliyormuş. Zafer Lokantamızda günlük 100 kişi ve burada iftar çadırımızda da 1000 kişi günlük burada mutfak ne yapacak? Kaynayacak. 1000 kişi. Bayburt'taki inşallah öğrencilerimize, şeylerimize, ihtiyaçlı ailelerimize iyi olur.
Evet, bunu duyurduktan sonra ben bütün dışarıda bizi izleyen Bayburtların, hemşehrilerimizin, Bayburtlu olmayan çok büyük takipçilerim var. Onlar herkesin Ramazan'ın ilk gününde hayırlar diliyorum. Bayburt'tan sevgiler, selamlar sunuyorum. Evet, elimizden geldiğince yine iftarlarımızı, iftar çadırlarımızı, Ramazan'ımızı ne yapacağız? Vereceğiz, birlikte olmaya sizinle çalışacağız. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.